İyi bir rakam mıdır yirmi dokuz litre?
yirmi dokuz litre normalde iyi bir rakam da benim için düşük bir rakam abi. Arkadaki de kovalıyor. Sen çık diyor kafasını. Ben gireceğim.
O, orada yem neredeydi ya? Yem mi var onun? Yem mi var arkada?
O ön tarafta kafasını orada yemlik. Kontrol et. Sıkıntı yoksa sol taraf. Evet. Ekrandan aynı anda hayvanın hangi memesini dağıttı, ne oldu, ne bitti, ne kadar son taksidi kaldı.
Bir daha bulaşma abi gerçekten. Bir daha bütün bereketini alıyor.
Öyle abi.
Allah şükür.
Yüzde, en az yüzde beş artıyor, yüzde onları da görüyor.
Yani aslında on bin litre süt veren bir hayvan için süt uğraştırıcı.
Direktman kendisi gidiyor.
Sağlam.
Robotik işletmede hayvan yedi gün yirmi dört saat sürekli sağım olan bir işletmedir. Burada hayvanları günde süt verimine göre beş sefer altı sefer sağlan hayvanlarım var benim.
Hı hı.
E, yeri geliyor süt verimi düştüğü zaman iki sefer üç sefer sağlan hayvanlarım da var. Burada robotik işletmenin en büyük avantajlarından süte kesinlikle temas ettiğimiz hiçbir noktası yok. Tamamen hayvanın göğsünden sağdığı zaman direktman süt tankına ulaşıyor. Ha, sağılırken sağımda gördüğü kanlı süt veya rengi bozuk, içindeki sıkıntılı sütler gördü müydü bunları ayırıyor, bize uyarıyor. Bu hayvanda ben böyle bir sıkıntı gördüm, sütünü ayırdım, bunu da sen kendin bir kontrol et diye bize gösteriyor.
Uyarı veriyor.
Ondan sonra ekrandan her memenin kaç litre süt verdiğini, iletkenliği nasıl, somatik hücresi nasıl, ondan sonra hastalık, mastit olayı şudur budur, var mı yok mu bunları erken teşhis ederekten hepsini gösteriyor.
Yüksek hijyenik var.
Yüksek hijyen sürekli var. Ondan sonra sürü takip programları sayesinde hayvanların kızgınlıklarını, vücut sıcaklıklarını, hareketlerini sürekli takip edebiliyoruz. Bir hastalığı erken teşhisle, erken tedavilerle daha çabuk önüne geçebiliyoruz.
Ahırlarımızın çatıları boş boş duruyordu bizim. Çatılarımın da çoğu güney tarafına bakıyor. Biz İç Anadolu'da yaşadığımız için güney taraf zaten sürekli güneş gören yerlerimiz. Bunu nasıl değerlendiririz, ne yapabiliriz diye şey yaptık. Bir taraftan robotik işletme olduğum için elektrik sarfiyatım fazlaydı. Bunları nasıl birbirine denk getiririz diye düşünürken güneş panellerinde çözümü bulabileceğimizi düşündük. Aynı şekilde İPAR'da dosyamı hazırladım, verdim. İPAR'dan onayını aldık. E, şu anda çatılarımda güneş panelleri döşeli. Hem kendi kullandığım elektriği üretiyorum. Bunun yanında fazla olan elektriğimi de MEDAŞ'a satıyorum burada.